Arkadaşlar, bugün çok soru cevap videosunu çekiyorum. Sorularınız burada yazıyor. Hemen okumaya başlıyorum. Bana hiç söyledim mi? O benim bir arkadaşım. Söylemedim. Yaşım kaç? 9'a gireceğim ama daha çok var 9'a girmem. Burcun ne? Kova. Kaçıncı sınıfa geçtin? 3. sınıfa geçtim. Nerede yaşıyorsun? Şu an İstanbul. Adın ne? Japonca. Horko. Adın ne? Türkçe Zeynep Ece. Kaç tane arkadaşım var? Bir sürü var. Sayamayacağım kadar bini geçebilir. Kaç tane? Seni seviyorum. En sevdiğin renk ne? Ben seni seviyorum gibi yazdıydı. Unuttum çünkü. Bana hiç yalan söyledim mi? YouTube'dan kalanlar YouTube'dan kalanlar da Instagram'dan. Yarın da kalan soruları okuyacağım. Bütün renkleri seviyorum. Ben de seni seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Beni 100 abone yapın. 100. Yoksa yine kendimi sizi ev sürü çekerim 100 abone olursak ya da 60. 60 zaten 70 olursak ya da 100 olursa ikisinden birini yaparsak, 60 geçersek ev gelecek. Ama bu hafta gelecek. Gelemem. Belki de. Bye bye.